Türkmenistan'da görev yapan büyükelçiler ve iş insanları Aşkabat Büyükelçiliği'nde iftar davetinde bir araya geldi. Türkmenistan Müftüsü Yalkap Hocaguliyev'in de katıldığı davette birlik ve beraberlik mesajları verildi.
Diplomatlar ve iş insanları bir araya geldi. Türkiye'nin Aşkabat Büyükelçisi Ahmet Demirok, Büyükelçilik konutunda iftar yemeği verdi. İftar programına diğer ülke büyükelçiliklerinin de yer aldığı çok sayıda davetli katıldı.
Ramazan'ın bereketini ve rahmetini gösterecek şekilde iftar yemeği veriyoruz. Sadece Müslüman ülke e, temsilcilerini değil, aynı zamanda Müslüman olmayan ülke temsilcilerini de davet ettik ve bu iftar soframızda onları da ağırladık. Gerçekten Ramazan'ın anlamını ifade eden birlik, beraberlik ve dayanışma açısından da çok güzel oldu.
Davetliler arasında yer alan Vatikan'ın Türkmenistan Büyükelçisi de manevi gücün önemine dikkat çekti.
Так прекрасно, что
Ne kadar güzel ki inananlar oruçlarını bir arada açıyorlar. Müslümanlar, Ortodokslar ve Katolikler aynı dönemde oruç tuttuklarında ruhsal güçleri artıyor. Bugün dünya insanların manevi olarak güçlü olmasına ihtiyaç duyuyor.
Ezan sesi duyuldu, dualar edildi, oruçlar açıldı. Türk mutfağının seçkin lezzetleri davetlilerle paylaşıldı.
Güzel bir akşamdı, güzel bir iftar sofrasıydı. Herkes bir araya geldi. Türk dünyasının birliği, beraberliği için dua ettik.
İftar programı Türkmenistan Müftüsü Yalkap Hoca Guliyev'in Kur'an-ı Kerim tilavetiyle devam etti. Ramazan ayının manevi iklimi doyasıya yaşandı.
Güzel bir iftar yemeğine katılmış olduk. Burada çeşitli dinlerden katılımcılar, iş adamları, Türkiye vatandaşları olmak üzere güzel bir iftar yemeği ve Türkmenistan müftüsünün de dualarıyla bitirmiş olduk. Teşekkür ediyorum.